Çoğalalım, Çoğaltalım. Güne Bakan Kadın Derneği. Söyleşiyi yapan Şule Sepin İçli. sulesepin06@gmail.com. Konuk Derya Alparslan.
Çoğalalım Çoğaltalım köşemizden herkese merhaba sevgili izleyicilerimiz. Biz şu an Mersin'e uzanıyoruz ve Derya Alparslan'la birlikteyiz. Derya Alparslan'ı önce kendi sözcükleriyle bir tanıyalım.
Merhabalar, ben Derya. Malatya'da doğdum. Mersin'de büyüdüm. İlkokul, ortaokul ve liseyi Mersin'de tamamladım. Daha sonra Cumhuriyet Üniversitesi Sosyoloji bölümünü bitirdim. Evlendim ve Mersin'e geldim. Bir oğlum var. Okurken aslında hep hayalim <laughs> cezaevinde çalışmaktı, kadın cezaevinde çalışmaktı. Maalesef mümkün olmadı. Okulu çok farklı nedenle, farklı şekilde bitirdiğim için istediğim şeyler olmadı. Evlendikten sonra da okumaya devam ettim. Mersin Üniversitesi'nde misafir öğrenci olarak gittim. Mezun olduktan sonra da ne yapabilirim, ne edebilirim falan diye düşüncesiyle birlikte Mersin'de bulunan Kadın Adayları Destekleme Derneği'ne gittim. Onların üyesi oldum ve orada kadınları yani siyasetin her alanında milletvekili, muhtar, meclis üyesi olma noktasında onlara yardımcı olduk, onları destekledik. Bir süre orada yer aldıktan sonra Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın annelere ve çocuklara yönelik eğitimleri vardı. Onlarda yer aldım. 10 günlük bir eğitimden sonra bizi sahaya çıkardılar. Sabancı Vakfı, AÇEV ve Tarım Bakanlığı'nın bir projesi vardı. Diretepe Destek Eğitim Programı. Onunla yer aldım. Projenin amacı kırsal kesimdeki kadınlara bir modül vardı. Bir 10 haftalık bir modül vardı. Bebeğin doğumundan, işte bebeğin büyümesi, kadının hakları, ekonomik hakları, hukuksal hakları gibi bir takım işte haklarla ilgili olarak aslında kadınlarla bir araya geldik. Nerelerde ben bu eğitimi verdim aslında? Bazen köyde, bazen kasabada, bazen mahallede oluyordu. Bu eğitimler aslında bana çok şeyler kazandırdı. Daha sonra bu Açev'in şeyinde bir arkadaşımla tanıştım. Bu arkadaşım da Güne Bakan Kadın Derneği üyesiydi. Güne Bakan Kadın Derneği'ndeki arkadaşım Peruze'ydi. Peruze ile birlikte Güne Bakan'la tanışmış ve şu anda Güne Bakan'la da yol yürümekteyim. Yaklaşık 10 yıldan beri onlarla beraberim.
Bayağı deneyim biriktirmişsin.
Evet.
Koskocaman bir kitap olabilir belki yaşananlar.
Evet.
Ama önce şu an bir yerde çalışıyor musun ücret karşılığı?
Zaman zaman çalıştım tabii. Okul öncesi öğretmenliği yaptım. Dershane rehberlik yaptım. Ondan sonra projelerde koordinatörlük yaptım. İşte Açev'in Tepe Destek Eğitim Programı'nda yer aldım. Aynı zamanda Güne Bakan Kadın Derneği'nin aldığı projede koordinatörlük de yaptım.
Hı.
Bu şekilde söyleyebilirim.
Öncelikle Güne Bakan Kadın Derneği ismini nasıl aldı?
Aslında Güne Bakan Kadın Derneği toplumsal mücadele alanında çalışan bir avuç kadar kadın, aslında bazıları sendikalı, bazıları farklı derneklerden gelen arkadaşlar bir araya girip böyle sıkça aslında böyle aylarca, günlerce konuşup neler yapabiliriz, neler edebiliriz konusunda böyle fikir alışverişinde bulunurken aslında bunun bir örgütlü yapıyla mümkün olabileceğini düşünmüşler ve Güne Bakan Kadın Derneği'ni kurmuşlar. Güne Bakan Kadın Derneği, Güne Bakan'ın anlamı aydınlık, yani yüzünü aydınlığa çevirmek olduğu için aslında Güne Bakan Kadın Derneği olmuştur.
Hı hı.
Güne Bakan Kadın Derneği kuruluş yeri olarak da bir mahalle, biraz Mersin'in dışında dezavantajlı, şehre uzak olan bir mahalle seçilmiştir. Özellikle aslında bu mahalle seçilmiştir. Bu mahalle Toroslar'da. Oradaki kadınlarla aslında böyle bir tiyatro grubu kurulmuştur. Tiyatro grubu kurulunca aslında hani hem çocuklar olsun hem kadınlar olsun ve onların günlük yaşamlarında yaşadıkları sorunlar, çözümler, yani hani kendi yaşamlarını aslında kendilerini anlatmaları istenmiştir. Orada Mersin'de aslında herkesin belki Türkiye'nin de bildiği Aslanköylü kadınlar vardı. Onların bir tiyatrosu vardı, belki biliyorsunuzdur. Onlarla birlikte aslında bir tiyatro oyunu sergilemişlerdir. Daha sonra kadınlardan gelen talepler karşılığında kadına yönelik şiddet, bu mücadele yöntemleri, anne çocuk eğitimiyle ilgili, bakımıyla ilgili bir de hep onlardan bir geri bildirim gelmiş ve Güne Bakan Kadın Derneği de o mahalledeki kadınlardan ve çocuklardan gelen geri bildirimlerle birlikte bir takım programlar uygulamışlardır. Mesela nedir bu programlar? Kadına yönelik şiddetle ilgili olaraktan Dernek avukatları tarafından hem bilgilendirici toplantılar yapılmış, ev ziyaretleri gerçekleştirilmiştir. Aynı zamanda dernek üyesi olan arkadaşımız tarafından Anne Çocuk Eğitim Vakfı'ndan aldığı eğitimler sonunda da hem annelere hem de çocuklara da o da bir takım eğitimler vermiştir, toplantılar yapmıştır diyebilirim. Günebakan Kadın Derneği kadın mücadelesinde önemli bir tarihi olan, önemli bir gün olan 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde kurulmuştur diyebilirim. 2008 yılında kuruldu ve şu anda 17. senedeyiz. 17 seneden beri Mersin'de yerel bir dernek kadınla ilgili, kadına yönelik şiddetle ve toplumsal cinsiyet eşitsizliği ile ilgili mücadele eden bir dernektir diyebilirim.
Bir takım kampanyalar yapıyorsunuz şiddetle ilgili, 8 Mart'la ilgili. Biraz da o dans etme meseleleri vardı, onlardan söz eder misin?
Evet, tabii ki. Şimdi 25 Kasım ve 8 Mart aslında hem kadına yönelik şiddetle mücadele gününde şiddetle mücadele alanında çalışan, aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitsizliği alanında çalışan bir dernek için 25 Kasım ve 8 Mart çok önemli. Bize neler yapıyoruz? Mesela billboard çalışması yapıyoruz. Billboard çalışması nedir? Özellikle kadınların çok kullandıkları otobüs, otobüs durakları, minibüs, onlara biz aslında afişleme yaptık. Mesela diyelim ki şiddet anında nereye gidebilirsiniz, nereye başvurabilirsiniz, dernekle ilgili ya da şiddet mekanizma, mesela şiddete uğradıkları zaman gidebilecekleri işte belediyeye ait, ŞONİM'e ait aslında numaraları falan paylaştık. Bunun yanında mesela bizim derneğimizin aldı, aynı zamanda benim de koordinatörlüğünü yaptığım, pandemi döneminde aldığım bir proje vardı, aldığımız bir proje vardı. Bu proje aslında çok anlamlı. Yasalar uygulansın, kadın danışma merkezleri ve sığınma evleri açılsın projesiydi. Biz bunu Mersin'de bulunan 4 ilçe ve bir büyükşehir belediyesiyle aslında birlikte gerçekleştik. Pandemi döneminde bu projeyi gerçekleştik. Biz şunu yaptık bu projede. Dedik ki belediyelere, sizin kadın danışma merkezleriniz var mı? Sığınma evleriniz var mı? Biliyorsunuz nüfusu işte 10 binin üstündeki olan yerlerde sığınma evi açılması lazım. 5.000 üzerindeki olan yerde de danışma merkezi açılmasıyla ilgili aslında sorular sorduk. Gelen aslında maillere falan baktık. Aslında baktık ki bazı belediyelerde kadın danışma merkezleri ve kadın sığınma evleri yok. Bununla ilgili olarak diğer Mersin'de bulunan toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve kadın yönelik şiddetle mücadele alanında çalışan derneklerle birlikte bir işbirliği yaptık. Onlar da bizim bu projemize katıldılar. Dediler ki onlar da kendileri de soru sordular.
Yani danışma merkeziniz var mı, sığınma eviniz var mı diyerekten. Pandemi döneminde olduğu için biz bunu online üzerinden bir çalıştay yaptık. İyi örneklerle Mersin'de, Türkiye'de bulunan iyi örneklerle birlikte Mersin'de bulunan belediyeleri online ortamda aslında bir araya getirdik. Bu projenin şöyle güzel çıktıları da oldu tabii ki. Danışma merkezi olmayan belediyelerden belediye olan Mezitli Belediyesi'ne danışma merkezi açıldı. Aynı zamanda eşitlik birimi kuruldu ve danışma merkezi olup bir takım eksikleri olan mesela kapasite güçlendirme yaptılar. Sığınma evleri de içinde aynı şekilde. Çünkü biliyorsunuz kadınlar şiddete uğradıkları zaman gidecekleri herhangi bir yer yok ya da şiddet olmadan da danışabilecekleri yerler çok sınırlı olduğu için biz bunların üzerinde çok durduk. Mersin'de şu anda yani belediyelere ait mesela Büyükşehir Belediyesi'ne ait 2 tane danışma merkezi var. Mezitli Belediyesi'ne ait danışma merkezi var. Başka Yenişehir Belediyesi'ne ait danışma merkezi var. Toroslar'da da var. Şu anda çok aktif olmamakla birlikte yavaş yavaş çalışmaya başladı. Akdeniz'de maalesef yok çünkü kayyum atandı. Mersin'de toplam 3 tane sığınma evi var. Bir tanesi Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ait. 2 tanesi de Yenişehir Belediyesi tarafından yaptırılıp Şölüm'e devredildi. Bir de Tarsus'ta bir tane kadın sığınma evi var.
Yani bu sizin çabalarınızla oluştu değil mi bu kadın sığınma?
Yani şöyle, tabii ki çabalarımızla oluştu. En azından biz bir kamuoyu oluşturduk. Bir izleme yaptık, bir savunuculuk yaptık, bir lobicilik yaptık. Biz aslında bu projeyi yaparken maalesef pandemi döneminde olduğu için şöyle bir şey de geliştirdik. Dedik ki Mersin'de bulunan kadınlar video çeksinler. Ben Mersin'de yaşıyorum. Ben kentimde kadın danışma merkezi istiyorum. Ben kentimde şiddete uğradığım zaman gidebileceğim bir sığınma evi istiyorum falan şeklinde hem videolar çektik hem de şehrin farklı yerlerinde kadınlara ulaşabileceğimiz yerlerde imza kampanyaları yaptık. İmza kampanyalarıyla birlikte ve videolarla birlikte aslında bu projeyi de desteklemiş olduk. Dediğim gibi hem Mersin'de bulunan 4 ilçe ve bir büyükşehir belediyelerle Türkiye'de iyi örnekleri de aslında online ortamda karşı karşıya getirdik. Onların yaptıkları çalışmaları dinlediler ve aslında daha sonra kendi aralarında da bir işbirliği olduğunu da biliyoruz. Bu projenin çıktısı olarak da bir kitap olarak aslında yayınladık. PDF olarak ve kitap olarak aslında isteyen kuruluşlar olursa, isteyen dernekler olursa, bu alanda çalışan ya da merak eden olan olursa Derneğin sayfasından da bakabilir.
Hı hı. Eşitlik için dans et vardı bir de.
Evet, Eşitlik için Dans Et aslında 2019 yılında çıktı. Biz dedik ki, biliyoruz ki biz kadınların yok sayıldığı, yani evlerde, sokaklarda böyle bir dedik niye yok sayılıyor, niye böyle yani biz bununla ilgili ne yapabiliriz diye düşündük. Dedi ki bir festival yapalım, bunun adı Kadın Festivali olsun. Böyle hani işte bir alanı belirledik. Mersin'de biliyorsunuz Özgecan'la ilgili bir Özgecan cinayeti, kadın cinayeti yaşanmıştı ve Mersin'de simgesel bir yere de onun ismini verilmişti. Biz aslında ilk önce oradan başladık. Özgecan Meydanı'nda böyle küçük bir gruplarla, böyle dans gruplarıyla, böyle çok, tabii o zaman <laughs> daha çok şeydik, yeniydik ve böyle daha amatördük. O heyecanla birlikte aslında bir gün boyunca orada kadınlar sabahtan akşama kadar müzik yapmak isteyenler, dans etmek isteyenler, dansın her çeşidi, müziğin her çeşidiyle birlikte aslında kadınlar o meydandaydı. O meydanda sadece sanatçılar, dansçılar, müzisyenler yoktu. Aynı zamanda üretim yapıp ürettiği şeyleri satmak isteyen kadınlar da vardı. Aynı zamanda bu alanda çalışan, kadın yönelik şiddetle mücadele ya da toplumsal cinsiyet eşitliği alanında çalışan dernekler vardı, LGBT dernekler de vardı. Onlar da kendilerini tanıtmak için standlarda yer aldılar. Bu 2019'dan itibaren aslında pandemide bir sene ara verildi. Daha sonra devam etti. Tabii Türkiye'nin koşulları dünyadaki değişmelerle birlikte kadın eşitlik için dans et kadın festivali biraz tabii değişti. Değişen dünyayla birlikte sloganlarımız değişti ama festivalimize her yıl 8 Mart'tan sonra yapıyoruz ve kadınları da çağırıyoruz. Aslında biz her sene de büyüyoruz, gelişiyoruz, çoğalıyoruz diyebiliyoruz. Böyle etkinliklerle birlikte aslında derneğin tanınırlığı, bilinirliği ve aslında hem gönüllüsü hem de üyesi de artıyor diyebilirim.
Güne Bakan Kadın Derneği'nin kaç üyesi var?
Şu anda 72 tane üyemiz var.
Siz daha çok üye yapmak yerine insanlara ulaşmayı hedefliyorsunuz sanıyorum.
Aynen, aynen, aynen. Şu, danışmanlıkta aldığımız için, yani kadın yönelik şiddet alanında çalıştığımız için şiddet başvurusu da alıyoruz. Dernek avukatlarımız var, psikologumuz var. Avukatlarımız aracılığıyla aslında ücretsiz danışmanlık da veriyoruz. Bir tane sabit telefonumuz var. Bu sabit telefonla birlikte bize de ulaşabiliyorlar.
Mersin'in sayfasında var, hem derneğin sayfasında var. Aynı zamanda biz 2020'den itibaren kurultay birleşenlere de üyesi olduğumuz için, bir birleşen bir dernek olduğumuz için de Türkiye'nin farklı yerlerinden de kadınlar bize ulaşabiliyorlar. Biz de onlara yönlendirme ya da destek anlamında hizmet vermeye çalışıyoruz.
Yani size direkt şiddete maruz bırakıldıklarında gelebiliyorlar. Başka sıkıntıları oldukları zaman gelebiliyorlar.
Evet, evet.
Psikologlar ve avukatlar.
Evet, ücretsiz çalışıyor. Derneğimizin gönüllü avukatları.
Hı hı.
Biz onlara öyle şey olduğu zaman, geldiği zaman, başvuru geldiği zaman arkadaşlarımıza yönlendiriyoruz. Onlar da gerekli destekleri vererek kadın yani gerekli destekleri vererekten sunmuş oluyor. Böyle bir desteği sunmuş oluyorlar.
Bir başarı örneği var mı? Sonuçlanan, şiddete maruz bırakılmış, size gelmiş ve sonuçta mücadele edip bunu yenmiş bir kadın aklında şu an.
Başarı hikayesi var. Yani hiç mesela okuma yazması olmayıp daha sonra kendi başına yani ilkokulu bitirip ortaokul lise falan bitirip kendi ayakları üstünde duran, kendi işini yapan kadınlar da var tabii, meslekleri yapan. Ama burada tabii derneğin güçlendirme şeyleri, psikolojik destek ve hukuksal desteğin de aslında çok fayda şeyi de var, destekleri de var. Bir de bizim şöyle bir şeyimiz var. Dernek sayfamızda böyle iş arayan ya da iş arayan eleman arayanlar olduğu zaman hani güvenli anlamda biz orada da aslında paylaşıyoruz. Bu kadınlar da aslında bu iş yerlerinde yönlendirebiliyoruz. Böyle de aslında bir desteğimiz de oluyor. Hani diyelim ki işte kadın sığınma evinden çıkıyor. Biliyorsunuz en büyük şey kadınlar için barınma sorunu ve eşya ile ilgili. Mesela eşyalar çıkıyor. Biz kadınlara bazen eşya desteği de bulunabiliyoruz. Dediğim gibi iş desteği de olabiliyor. Aynı zamanda şey de var. Belediyenin, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kariyer merkezi de var aslında. Biz kariyer merkezine de yönlendirmiş oluyoruz kadınları.
Çok sayıda kadın örgütü kuruluyor. Bir o kadar da sorunlar artıyor.
Hı hı.
Acaba ulaşamadığımız kadınlar çok mu fazla? Bazen öyle bir kaygı taşıyorum. Sen bu kaygıları paylaşıyor musun?
Ya evet, yani mutlaka var. Hani aslında kadınlar bir şekilde şöyle isterlerse yani hani böyle bize şey sadece Mersin'den değil biliyor musun? Böyle Maraş, İstanbul, o kadar farklı yerlerde kadınlar geliyor ki. Hani şeyde de çünkü kadınların en çok güvendikleri yerler neresi biliyor musunuz? Kadın dernekleri. Gerçekten hani bir belediye, yani hani belediyenin şeyine gitmek ya da devletin hani herhangi bir kurumuna gitmek yerine dernekleri daha sıcak buluyorlar bence. Kadın derneklerini daha çok sıcak buluyorlar. Sadece biz Mersin'den değil, gerçekten hani ben de başvuru alan bir insan olaraktan çok farklı yerlerden Kadın başvurusu alıyorum. Yani hani bize ulaşamayan insanlar, kadınlar da mutlaka vardır ama ulaşan kadınlar da hani az sayıda da değiller yani.
Hı hı. Tabii de çok uzun soluklu bir süreç, öyle hemen ulaşıp da kendilerini hazır hissedip sorun çözülene kadar bayağı bir zaman geçiyor.
Tabii yani hani o aslında hepimizin şeyi nedir biliyor musunuz? Güçlenmek. Aslında o güçlenmek nedir? Hani böyle bir insanın, bir kadının birbirine temas etmesi, elini yani omzuna atabilmesi, yani elini tutabilmesidir aslında güçlenmektir. Hani kendini ifade etmesi ama aslında bizim dernekte de kadınları güçlendirmek anlamında eğitimler de var aslında. Neler bu eğitimler? Aslında bir kere KEYEB eğitimlerinden bahsetmek lazım. Kadın İnsan Hakları Eğitim Programı var. Aslında şey gibi hani başta şey gelince böyle bir ezbere bir şey vardır ya, ben her şeyi biliyorum, niye gerek falan, hani bunlar niye gerek var hikayesi falan oluyor. Ama ben de o eğitim programını alan bir insan olarak da çok farklı şeyler görebiliyorsun. Aslında birbirine böyle şey yapıyorsun, destek oluyorsun birbirine. Yani hani sadece bu derdin sadece sana ait olmadığını, aslında başka insanlar da bu derdi olduğunu görüyorsun ve güçleniyorsun. Aslında derneğimizin yaptığı Kır Çiçekleri projesi var. Aslında ben bu projeyi çok önemsiyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Mersin'deki dezavantajlı bölgelerdeki spora yetenekli kız öğrencileri aslında onlarla buluşuyor. Kız öğrenciler ortaokul ve lise eğitimlerini Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin tahsis ettiği yatılı olarak aslında kalabilecekleri, aynı zamanda eğitimlerini sürdürebilecekleri bir yerde oluyor. Burada hem barınma ihtiyaçları karşılanıyor, hem de eğitimden yani hem ortaokul hem de liseye gidiyorlar. Bu ücretsiz verilen bir hizmet. Hem de geleceğin aslında sporcu kadınları yetiştiriliyor. Biz bu projeyi aslında görünce dedik ki burada bir eksiklik var. Ne o eksiklik olabilir? Acaba burada toplumsal cinsiyet eşitliği anlamında kız çocuklarına bir eğitim veriliyor mu? Biz gittik Mersin Büyükşehir Belediyesi Spor Dairesi ile görüştük ve hocalarla aslında bu kızları yetiştiren hocalarla aslında yan yana geldik ve onlarla görüş alışverişinde bulunduk. Eksikleri tespit ettikten sonra hem eğitmenlere hem de kız çocuklarına toplumsal cinsiyet eşitsizliği üzerine konuştuk ve toplumsal cinsiyet eşitliği anlamında neler yapılırla ilgili konuştuk. Atölyeler gerçekleşti ve kızların kendilerinin bedenlerini tanımalarını, kendilerini savunmalarıyla ilgili aslında yine atölyeler gerçekleşti. Bunun da aslında çıktılarında görülebilir. Bir de bizim çok önemsediğimiz hani kadına yönelik şiddet alanında ve toplumsal cinsiyet eşitsizliği alanında çalışan bir dernek olarak kadınların biliyorsunuz şiddet oranının Türkiye'de O kadar çok yüksek ki Mersin'de buna çok örnek bir şehir. Mersin'de kadın cinayetleri de çok fazla. Özellikle kadınların sığınma evi sonrasında kalabilecekleri, çocuklarla kalabilecekleri, kendi ayakları üzerinde durabilecekleri bir mekanizma tasarlayabilmek anlamında belediye sunduğumuz bir proje var. Sosyal konut projesi. Ya bu sosyal konut projesi nedir biliyor musunuz? En azından kadın sığınma evinden çıktıktan sonra ücretsiz kalabileceği konut ya da çok cüzi miktarda kalabilecekleri böyle bir başlarını sokabilecekleri ev. Bu 1+1 olabilir, 2+1 ev olabilir. Biz bunu belediyeye sunduk. Onlardan da olumlu cevaplar aldık. Eğer bunu gerçekleştirirsek bence kadınlar için de çok önemli bir adım atmış olacağımızı düşünüyorum. Teşekkürler.
Harika bir işbirliği. Belediyeler yeteri kadar baskı altında kalmazlarsa bu örgütlerin işbirliğiyle çok güzel çalışmalar yapacaklar aslında.
Yerelde çalışan bir dernek olarak aslında bu sorunları yaşayan bizleriz. Ve bu sorunların çözüm noktasında da aslında muhatabımız yerel yönetimler. Çünkü biz yerelde yerelde yaşadığımız için biliyorsun hani böyle Ankara'lara, İstanbul'lara sesimizi duyuramayız. Ama sorunları biz yerelde yaşadığımız için en şeyi bizim noktamız yerel yönetimlerdir. Onun için biz belediyelerin kent konseylerine de yer alıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği çalışma gruplarına da yer alıyoruz. Çünkü biliyoruz ki oraların önemini biliyoruz. Oralardan iş çıktığını da biliyoruz ve asla oraları terk etmiyoruz. Elimizden geldiği kadar toplumsal cinsiyet eşitsizliğini yani savaşabilmek için mi diyeyim artık toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayabilmek için de çabalar gösteriyoruz. Bunun yanında biz 25 Kasım ve 8 Mart'larda bizlere gelen çağrılarla birlikte duyarlı öğretmenlerimizle birlikte okullarda, liselerde toplumsal cinsiyet eşitsizliği ile ilgili, 6284 ile ilgili, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili, siber suçlarla ilgili psikolog arkadaşımız ve avukat arkadaşımızla ve benle birlikte bilgilendirici toplantılar da yapıyoruz. Aslında oradaki kız öğrencilerin ne kadar farkındalık düzeylerinin yüksek olduğunu görüyoruz. Bu bizi aslında mutlu ediyor. Bu da bence önemli bir konu ve önemli bir hizmet olarak da görüyorum.
Evet. Son mesajını da alalım istersen.
Son mesajım ne olabilir? Hiçbir kadın aslında yalnız değil.
Yeter ki kendine yakın birilerini bulabilsin. Hiçbir kadın yalnız kalmasın. Mutlaka kendine yakın bir dernek vardır. Bence gelsin bir dernekte yer alsın. Ya bu üye olmak anlamında değil, gönüllü olabilir. Ama bir dernekte yer alsın. Yani bir örgütlü çatı altında olsun diyorum. Çünkü yani bir dernek, bir örgütlü yapı içinde olmak kadınlara birçok şeye kazandırıyor. Tek başına bir şey yapamazsın ama birçok kadınla, birçok insanla aslında birçok şeyi de aslında başarabilirsin diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Hı hı.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Güne Bakan Kadın Derneği ile ilgili konuştuk. Dernekle ilgili bilgileri yine videomuzun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Günlerden 15 Aralık 2025.